Bu hafta ilk durağımız Konya.
Değerli izleyicilerimiz, bu hafta Hazreti Mevlana'nın şehri Konya'dayız.
Sayın seyirciler, şu anda Konya'nın Türbe Caddesi'ndeyiz ve gördüğünüz gibi burada hediyelik eşyalar satılıyor. Şu anda da tarihi Aziziye Camisi'nin tam önündeyiz. Bu cami 1876 yılında yapıldı.
Tarihi cami Aziziye'nin özelliği, camlarının kapısından büyük olması. Konya, tarihi sokakları, kendine özgü mimarisiyle herkese nostaljiyi yaşatan bir şehrimiz.
Sayın seyirciler, şu anda Hazreti Mevlana'nın türbesinin avlusundayız.
Sevgide güneş gibi ol, dostluk ve kardeşlikte akarsu gibi ol, hataları örtmede gece gibi ol, tevazuda toprak gibi ol, öfkede ölü gibi ol. Her ne olursan ol, ya olduğun gibi görün ya da göründüğün gibi ol. Sunucumuz Hazreti Mevlana'ya ziyarete gelen vatandaşlarımızla sohbet ediyor.
Sayın seyirciler, Hazreti Mevlana'nın tam türbesinin önünde burada gençlerle karşılaştık. Merhabalar.
Merhabalar.
Öğretmenlerisiniz herhalde.
Evet, öğretmenleriyiz.
Ne kadar güzel. Evet gençler, nasılsınız? İyi misiniz?
İyiyiz.
Ben şöyle sizleri öne doğru alayım biraz. Evet, nasıl buldunuz Hazreti Mevlana'yı?
Güzel bulduk.
Güzel buldunuz.
Evet.
Evet, dualar ettiniz.
Hı hı.
Peki sen nasıl buldun?
Çok güzel bir yer.
Ulvi bir yer, kutsal bir yer.
Evet. Evet.
Evet, sen neler diyorsun?
Evet, değişikti, güzeldi.
Evet. İlk defa mı geliyorsunuz?
Daha önce gelmiştim.
Daha önce gelmiştiniz.
Evet.
Siz efendim?
İlk defa geliyorum, çok güzel buldum.
Ben de ilk defa geliyorum okulumla beraber.
Yerli ve yabancı turizmin odak noktası olan Hazreti Mevlana'nın türbesindeyiz.
Sayın seyirciler, 11 ayın sultanı mübarek Ramazan günlerindeyiz ve şu anda Hazreti Mevlana'nın gül bahçesindeyiz.
Sayın seyirciler, Hazreti Mevlana'nın en küçük ziyaretçisiyle birlikteyiz. Merhaba güzel kız. Ay ne şekersin sen böyle. Nereden geliyorsunuz?
Biz Ankara'dan geliyoruz.
Ankara'dan. Ne şeker böyle, ismin ne? İsmin yok mu? İsmin Gülücük mü? Hep gülüyorsun sen ne güzel. İsmin ne?
Betül.
Betül. Gülme kızı.
Evet. <laughs> Bakalım.
Betül. Mutlu musun buraya geldiğinde? Mutlusun. Peki.
Bu tarafa da.
Evet. Sen kaç yaşındasın?
3.
3 yaşındasın maşallah.
Merhabalar.
Senin ismin ne?
Hasibe Naz.
Kaç yaşındasın?
9,5.
9. Maşallah. Nerelisin?
Erdemli.
Erdemli'den geldin.
Evet.
Hazreti Mevlana'yı ziyarete geldin.
Evet.
Mutlu oldun mu?
Çok mutlu oldum.
Peki dua ettin.
Evet.
Ne güzel. Aferin kızıma. Efendim merhabalar. Nereden geliyorsunuz?
Peki merhaba.
Nereden geliyorsunuz?
Antep'ten geliyoruz. Gaziantep.
Antep'ten geliyorsunuz.
Evet.
Peki ismin nedir senin?
Kanka.
Efendim?
Kanka. Kanka.
Kanka. Kankaymış sayın seyirciler. Evet, 11 ayın sultanı mübarek Ramazan günlerindeyiz. Ne hissediyorsunuz? Ziyaret ettiniz.
Yani çok yoğun duygular tabii ki. Hani burada bunu yaşamak ayrı bir manevi hisler katıyor insana. Hani duygulanmamak elde değil. Bunu ta Samsun'dan gelip hissetmek ayrı bir duygu.
Hazreti Mevlana'yı ziyaret ettiniz türbesini.
Evet.
Nasıl buldunuz?
Ya ben beğendim. Hani zaten çok merak ediyordum. Gelmek istiyordum.
İlk defa mı geliyorsun?
Evet, Konya'ya da Mevlana'ya da ilk defa geliyorum.
Benim ikinci gelişim ve yine aynı duygularla geldim. İnsan gerçekten çok heyecanlanıyor, çok farklı hissediyor.
Manevi duygular yaşıyorsun.
Öyle gerçekten.
Yine gel. Her ne olursan ol, yine gel. İster kafir, ateşe tapan, putperest ol, yine gel. Bizim bu dergahımız ümitsizlik dergahı değildir. 100 defa tövbeni bozmuş olsan da yine gel. Hazreti Mevlana'yı bizlere rehber arkadaşlarımız anlatıyor.
Merhabalar, siz de tanıyabilir miyiz?
İsmim Merve, Konya rehberiyim.
4 yıldır Konya'da profesyonel anlamda rehberlik yapıyorum.
Hazreti Mevlana'nın türbesinin içerisindeyiz şu anda.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Anlatır mısınız efendim?
Tabii ki anlatayım hemen size kısaca türbemizi. Türbemizin iç kısmı 4 ana kısımdan oluşuyor. Müzemize ilk girdiğinizde tilavet odası karşılar sizi. Tilavet odasından sonra daha sonra buraya, içerisinde bulunduğumuz kısma geçiş yapıyorsunuz. Huzuru Pir kısmı.
Kaç yıllarında efendim Hazreti Mevlana yaşamış?
Huzuru Hazreti Mevlana 13. yüzyılda, 1200'lü yıllarda Anadolu Selçuklu döneminde yaşamış olan ünlü büyük bir İslam alimi. Hazreti Mevlana'dan dolayı buraya çok ziyaretçi alıyoruz ve ben kendim rehber olarak yani Konya'mızı kıtaların birleştiği şehir olarak kabul ediyorum. Çünkü uluslararası anlamda birçok kıtadan ziyaretçi alıyoruz, yerli yabancı.
Sandukası burada mı efendim Hazreti?
Evet, sandukası şu karşıda görmüş olduğunuz iki tane sanduka var, iki tane sikkeden dolayı. Tam yeşil kubbenin alt kısmında bulunuyoruz. Ve Hazreti Mevlana ve oğlu Sultan Veled'in mezar yerleri burada bulunmaktadır. Geri planda ise Hazreti Mevlana'nın babası Bahaettin Veled, Sultanül Ulema, alimlerin sultanı olarak tanınan şahıs burada bulunmaktadır.
Evet, bu tarafta efendim.
Şimdi Huzuru Pir kısmında toplamda 65 adet mezar yer alıyor. Bunlardan 55'i erkeklere ait, 10 tanesi ise bayanlara ait. Burada görmüş olduğunuz mezar yerleri Afganistan diyarından göç eden, Hazreti Mevlana ve babasıyla göç eden kimselere ait olan şahısların mezar yerleri. Yani hem Hazreti Mevlana'nın yakını hem de kendisiyle beraber göç ederek gelen dervişlere ait mezar yerlerini görüyorsunuz.
Evet, sayın seyirciler, gördüğünüz gibi burada inanılmaz bir turist var.
Evet, turist akını var, çok doğru.
Evet, turist akını var.
Hı hı.
Evet, yerli ve yabancı turistler burada hem dualarını gerçekleştiriyorlar hem de Hazreti Mevlana'nın türbesini ziyaret ediyorlar.
Evet. Aynen. Hı hı. Evet.
Hazreti Mevlana Afganistan topraklarında doğuyor.
Evet, Afganistan'ın Belh şehrinde dünyaya gelmiştir Hazreti Mevlana. 30 Eylül 1207 tarihinde dünyaya geliyor ve Afganistan'daki bazı karışıklıklardan dolayı Hazreti Mevlana'nın babası göç etmek zorunda kalıyorlar. Ve bu göç esnasında Anadolu'ya geliş başlıyor. Tabii ki hemen Anadolu'ya gelmiyorlar. Önce Nişabur'a uğruyorlar. Nişabur'dan sonra Bağdat'a, Bağdat'tan sonra Şam, daha sonra Anadolu'nun doğu kısmından buraya doğru geliş başlıyor. Ve ilk konakladıkları yer Anadolu'da Karaman. Karaman'da 7 yıl boyunca kalıyor Hazreti Mevlana ve ailesi ve Hazreti Mevlana da kendisi orada evleniyor.
Hazreti Mevlana hayatında iki kez evlilik yapmıştır. İlk hanımı Gevher Hatun'dur. Gevher Hatun'dan iki tane oğlu oluyor. Sultan Veled ve Alaaddin Çelebi. Sultan Veled'in de mezar yeri tam arkamda görmüş olduğunuz kabirde bulunuyor babasıyla birlikte. Ve yıllar sonra hanımını kaybeden Hazreti Mevlana ikinci kez evleniyor. İkinci evliliğini ise dul ve bir çocuklu hanım olan Kerra Hatun ile yapıyor. Ve bu evlilikten de yine iki tane oğlu oluyor. Muzafferettin ve Emir Alim Çelebi, bir de Melike Hatun isimli kızı dünyaya geliyor. Ve artık 13. yüzyıldan bahsediyoruz. Devletin başında Konya'da Anadolu Selçuklu hükümdarı Sultan Alaaddin Keykubat var. Ve 13. yüzyılda Konya ilim adamları ve sanatkarlar için büyük bir çekim merkezi. Ve zaten tarihten de biliyoruzdur. Anadolu Selçuklu en yüksek, en şanlı dönemini Sultan Alaaddin Keykubat döneminde yaşamıştır. Ve Sultan Alaaddin Keykubat Hazreti Mevlana'nın babasının ününü duyuyor. Karaman'dan buraya davet ediyor ve bu daveti kırmayarak geliyor Hazreti Mevlana'nın babası. Ve gül bahçesini hediye ediyor. Ve aynı zamanda İplikçi Medresesi'ni tayin ediyor ders vermeleri için. Daha sonra Hazreti Mevlana'nın babası 1231 tarihinde Konya'da vefat ediyor ve buraya türbeye defnediliyor. Bu türbemize yapılan ilk defindir. Yani türbenin ilk inşası Yeşil Türbe ve Hazreti Mevlana'nın babasının kabridir. Daha sonra Yeşil Türbe'nin etrafında ilerliyor bu çalışmalar. Yani bu görmüş olduğunuz müzemiz sadece Hazreti Mevlana döneminde bir çırpıda bitmiyor. Devam ediyor. Selçuklu'dan sonra Osmanlı, Osmanlı'dan sonra Cumhuriyet dönemi ve günümüze kadar halen inşai faaliyetler devam ediyor. Ve Hazreti Mevlana'nın ölümünden tam 5 yıl sonra 1278 tarihinde dışarıda görmüş olduğunuz o görkemli, ismine Yeşil Türbe dediğimiz Kubbe-i Hadra, yani Yeşil Türbe anlamına geliyor. 1278 tarihinde Mimar Tebrizli Bedrettin'e inşa ettiriliyor. O zamanın parası 130 bin Selçuklu dirhemine yaptırılıyor. Ve etrafında da mavi bir kuşak vardır Yeşil Türbe'nin. Orada da ise Ayetel Kürsi yer almakta ve o Yeşil Türbe 16 dilimden oluşuyor. Şu anda da tam o Yeşil Türbe'nin alt kısmında bulunuyoruz. Ve bir Konyalı olarak Hazreti Mevlana'yı anlatmaktan, turistlerimize tanıtmaktan büyük onur şeref duyuyorum efendim.
Çok teşekkürler. İnsan çok duygulanıyor sayın seyirciler. Şu anda tabii gözyaşlarına hakim olamıyoruz. Çünkü çok ulvi ve kutsal bir yerdeyiz. Çok teşekkürler. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Hazreti Mevlana'dan duygulanmamak elde değil. Sunucumuz Vahe oldukça etkileniyor.
Konya ruhani bir şehir, mistik. Mevlana'nın burada yaşadığını bilmek zaten insana çok farklı bir duygu hissettiriyor. Alaaddin Camisi, Mevlana Türbesi çok güzel yerler. Herkese tavsiye ederim.
Sayın seyirciler, Konya'daki gezimize devam ediyoruz. Konya halkı tarafından çok sevilen Japon Parkı'ndayız. Sayın seyirciler, iki genç kardeşimizle birlikteyiz. Merhabalar.
Merhaba Aysma.
Merhaba.
Evet, sık sık geliyor musunuz bu Japon Parkı'na?
Evet.
Evet, geliyoruz.
Konyalı mısınız?
Evet.
Evet, Konyalıyız.
İnsanı dinlendiren ortamı ile bu parkımız mutluluk saçıyor.
Sayın seyirciler, gerçekten mükemmel bir park diyebiliriz. Merhabalar.
Merhaba.
İsminiz?
Havanur.
Havanur.
Evet.
Okuyor musun? Konyalı mısın?
Evet. Konyalı değilim, Mersinliyim. 2 yıldır burada okuyorum.
Ne kadar güzel. Peki Mersinli mi daha çok seviyorsun, Konya'yı mı?
Evet. Ya tabii kendi memleketim olduğu için Mersin daha yakın ama Konya'da gerçekten çok güzel bir şehir.
Mersin'i aşk. Bu parkı beğeniyor musun?
Evet, gerçekten beğeniyorum. Hafta sonları olsun arkadaşlarımızla sürekli ziyaret ettiğimiz bir yer.
Merhabalar, buralı mısınız?
Evet, buralıyım.
İsminiz?
Şeyma Onur.
Şeyma, ne kadar güzel şapka yak.
Teşekkür ederim.
Evet, çok yakışmış şapka.
Teşekkür ederim.
Ay, tarz yaratmışsın. Moda mı şimdi bu şapka?
Moda yani. Sonuçta kendine yakışan her şey benim için moda yani.
Sayın seyirciler, Japon Parkı'ndaki gezimize devam ediyoruz. Gerçekten burası muhteşem bir park. Gördüğünüz gibi her şey var burada.
Sunucumuz kürek keyfi yapıyor.
Japon Parkı Konya ile Japon Kyoto şehri arasındaki kardeşlik ilişkilerinin, yani Japon-Türk dostluğunun pekiştirilmesi amacıyla 2010 yılında Konya Büyükşehir Belediyesi tarafından hizmete açılmış bir parktır.
Sayın seyirciler, Japon Parkı'nda gerçekten 7'den 70'e herkes çok rahat bir şekilde vakitlerini geçiriyorlar. Merhabalar efendim.
Merhaba.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, sağ olun.
Nerelisiniz efendim?
Ben aslen Urfalıyım ama Konya'da yaşıyorum.
Evet, Konya'da yaşıyorsunuz.
Evet, uzun yıllardır.
Sık sık geliyor musunuz bu parka?
Japon Parkı'na evet, biraz sık geliyoruz.